Ben bastım baba. Sen böyle kamerayı gezdiriyorsun. Doktorumla beraber. Hem de şarkıyı dinleyelim. Elini şeyden çek. Elini kameradan çek abi.
Sesi alıyor değil mi?
Parmağını çek abi. Ses aynen alıyor.
Sesi de alıyor değil mi?
Birebir.
Çok geç
Kalmışız canım. Vakit bu vakit değil. Eski radyolar gibi çatıya saklanmış aşk. Öyle sanmışız canım, artık ölümsüz değil. Leyla ile Mecnun gibi çoktan masal olmuş aşk. Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş.
Şöyle doktor Bey yakından alalım.
Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. Ben derim utanma iftihar et, sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edildiysek bu dünya yansın. Ben derim utanma iftihar et. Tamam sen söyle, izin verdim. <laughs>
<laughs>
Aşksızlığa mahkum edildiysek bu dünya yansın. Hadi doktorum. Adem Bey sağlığına.
Afiyet şeker olsun. Yarasın.
Yengeye söyleyeceğim sen çekimi yaptın diye, merak etme.
Yok.
Suç ortağısın. <laughs>
<laughs> Yarasın Kemal Bey, yarasın. Yakışır yani.
Abi şunu da alalım.
Çok geç kalmışız
Onu Hüseyin Bey görsün özellikle. Onu o görsün.
Bu vakit değil. Eski radyolar gibi
Onu Hüseyin Yavaş görsün. Hüseyin Yiğit görsün.
Hüseyin Yiğit.
Pardon.
Yavaş burada.
Yavaş burada.
Öyle sanmışız canım, artık ölümsüz değil. Leyla ile Mecnun gibi Çoktan masal olmuş aşk. Lale devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. Berduş içmiştir büyük ihtimalle.
<laughs>
Bizden içen yok abi herhalde aşk şarabından. Zamanımız geçmiş.
Aşk şarabından kim bilir en son
Hangi şanslı içmiş? Ben derim utanma, iftihar et, sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edildiysek bu dünya yansın. Ben derim utanma, iftihar et, sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edildiysek bu dünya yansın.
Haydi bakalım yarasın.
Adem Bey senin de sağlığına.
Afiyet olsun.
Ama sen de yani prodüktör olarak yemin ediyorum bu yayınlandıktan sonra tarihe geçersin herhalde.
<laughs> Vallahi 50 sene sonra bana kameramanlık yaptırdınız ha.
Hı?
50 sene sonra.
<laughs> Sen bunlara rastladın ya.
Evet.
Daha çok şey yap.
Neler yaparsın sen?
Bundan sonra
Sen çok şey yaparsın.
<laughs> Bak neler yaparsın sen bunu.
<laughs> hanım duymasın.
<laughs> Yok öyle sakıncalı işte işimiz yok.
Hanım da burada. <laughs>
Yengeye de gelsene baba.
O şimdi arabanın bagajı açılmadı bizim.
He.
Oğlan onu yaptırıyor, ona gitti.
Ver abi kapatalım böyle herkese goodbye my love, goodbye.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler. Bu çekim ve işte çekimi gerçekleştiren arkadaşımız Adem Bey, vali müşavirimiz. Oh kardeş yarasın hadi. Vallahi bak ben abi çekime devam ediyoruz. Şöyle doktorumu da alayım. Doktorum Atatürk gibi çıkıyor yemin ediyorum. <laughs> Vallahi billahi. Yandan böyle. Ay ay ay. Berduş nerede? Berduş. Berduş babacığım gel oğlum. Vay canım benim vay.
Berduş kaç yaşında?
Berduş.